Karşınızda Sımarık Cüceler. İkinci bölüm.
İkinci bölüm şımarık cüceler hem akıllandı hem de şımardı. Şarkıyı çok severiz. Şımarık cüceler, şımarık
Cüceler, sımarık,
cücelerle çok eğlencelidir.
Sımarık cüceler.
Sürekli eğlendirir herkesi. Lütfen abone olup like atmayı unutmayın. Şımarık cüceler.
Kıyıldı. Sen sımarık
Cüceler.
Gidiyorum.
Şımarık cüceler. Şımarık cüceler.
Sımarık.
Şımarık cüceler.
Sımarık cüceler. Şarkı duysun çünkü bölümümüz başlıyor.
Dong.
Hadi.
Bölüm başlıyor.
Kanka.
Mükemmel bağlayın çünkü uzun bir video olacak.
Yani galiba. Kanka hadi şımayarak ödev yapalım.
Evet. Şımarık cücelerle sürekli eğlenceli.
Şarkıyı bırak.
Tamam.
Bıy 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 bıy. Hadi damgalayalım.
Hem akıllandık hem de şımardık.
Damga damga damga. Sana da damga. Bum.
<laughs> Sana da damga. Bunu götürelim. Bir yerimize çarpar değil mi?
Yo yo dur. Araba aa.
Ay araba çarptı.
Ay, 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 aa.
Hem akıllandık hem de şımarıkız.
Biz
Çok eğleniriz biz sürekli. Bölüm sonu gelmedi çünkü bu uzun bir video olacak, onu bilin ki. Şımarık cüceler, şımarık cüceler, şımarık cüceler, şımarık cüceler, şımarık cüceler, şımarık cüceler.
Evet.
Şımarık, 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 şımarık cüceler.
Ler.
Onlarla çok eğlenilir.
Şımarık, şımarık. Şımarık, şımarık. Şımarık.
Şımarık cüceler çok küçüklerdir ve çok akıllılardır. Ama bazen çok şımarırlar.
<laughs>
Birbirlerine vurmayı hiç sevmezler. Sadece yastık atmayı severler. Yastık atmayı çok severiz. Biz davulumuza vurarız. Bam bara bam bam, bam bara bam bam, bam bara bam bam, bam bara bam bam, Bam bara bam bam bara bam bam bara bam bam bara bam bam.
Bam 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 bam.
Şımarık cüceler, şımarık cüceler.
Cüceler, şımarık cüceler.
Şımarık cüceler, şımarık cüceler. Şımarık, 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 şımarık.
Şımarık cüceler bölüm sonu.
Bölüm sonu değil, daha bitmedi.
Bölüm
Sadece o şaka yapıyor. Çünkü bu ne demiştik? Uzun bir video olsun demiştik. Şımarık cüceler, şımarık cüceler. Şimdi gidelim, bölüm başlıyor.
başladı ki.
Aa, unutmuşum, doğru başladı. Kanka, hadi. Şımarık cüceler şarkı söyleyelim. Birlikte
Şımarık, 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 şımarık.
cüceler. Şımarık cüceler, şımarık şımarık. Cüceler şımarık. Onlar çok eğlenceli, bir de çok şımarıklar. Kafalarını hep vururlar.
Hemen arabalarına binerler ve eğlenirler.
Akıllı olanlar ama vurmaz çünkü biz akıllıyız.
Çünkü araba.
Özür dileyim.
Kanka oradan çekil istersen.
Baboş, baboş, fantastikos.
Kanka çekil var. Fantastiko. Çok güzeldi.
Ama bunları sevmezler.
Araba
Onları hemen kaldırır. İşte diğer şımarık cüceler böyle yapar ama biz yapmayız. Şımarık cüceler.
Bir dakika. Hayır, burada bir şımarık cüceler biziz. Onlar akıllı cüceler. Biz şımarık cüce değiliz.
Şımarık cüceler.
Cüceler.
Şımarık cüceler.
Hayır cüceler.
Şımarık timsahları çok severler.
Şımarık cüceler. Ah. Şımarık cüceler. Cüceler, cüceler.
Timsahları aslında hiç sevmezler ama biz şımarık olduğumuzu severiz.
Dur.
Şımarık cüceler.
Şımarıklar. Evet arkadaşlar, bölüm sonumuza gelmişizdir.
Abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki diğer videoları görün. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay. Yorumlarda da sadece bir tane yorum bekliyoruz. İsterseniz 100 tane yorum da atabilirsiniz ama istediğiniz kadar yorum hakkınız var. Bay bay. Hepinizi çok seviyoruz.
Ve lütfen videomuzu paylaşın. Bay bay.